Sevgili dostlar, zorlu bir hafta, ilginç sonuçlar. Fenerbahçe Başakşehir'e kaybetti. Başakşehir haftalar sonra ilk galibiyetini aldı ve Aykut Kocaman'lı Başakşehir Fenerbahçe'yi yenmeyi başardı. Şimdi tabii Galatasaray'ın da puan kaybından sonra aslında Fenerbahçe adına çok önemli bir karşılaşmaydı. Galatasaray maçından sonra Fatih Terim e, rotasyon yapmadığı için hata yaptım dedi. E, kendi evinde oynadığı maçta rotasyon yapabilir miydi? Tartışılır. Ama e, Başakşehir deplasmanına, yani rakip sahaya giden Fenerbahçe rotasyon yapmıştı. E, Pereira da böyle bir kadro uygun görmüştü. Hani dediğim gibi iki takımı da, iki teknik direktörü de yani yargılayamayız. E, birinin rotasyon yapmadı diye, birinin rotasyon yaptı diye yargılayamayız. Sonuçta e, en iyi kadroyu sahaya çıkardıklarını düşünüyorlar. Ve e, ne Fatih Terim'i rotasyon yapmadığı zaman sahada gören Galatasaraylılar niye rotasyon yapmadı diye düşünmüşlerdir. Ya da e, Pereira'yı rotasyon yaptı diye eleştirmişlerdir diye düşünüyorum. Bilemiyorum. Yani hani ben kendi adıma öyle çok da fazla aa niye öyle niye böyle demedim. Bir ama ikisinin de bir kendi içerisinde bir mantığı var çünkü. Ee, özellikle son dakikalarda sayılmayan golü atan e, Berisha sahnedeydi. E, beraberlik getiren golü atan e, Mesut Özil e, kenardaydı. Şimdi burada e, zaten maç içerisinde de Pereira'nın arayış içerisinde olduğu çok net gözüküyordu. E, mesela işte Ferdi sol orta dörtlünün solunda başladı. E, Osayi Samuel sağında başladı. Sonra maç içerisinde bir baktık Ferdi şeye geçmiş. E, sağ tarafa geçmiş. Osayi Samuel sağ ortadan e, sol açığa geçmiş. İşte Berisha çıkıp Valencia forvete geçmiş. İşte Pelkas çıkmış, o girmiş işte falan. Yani burada şu var. E, bunu ben geçen sene de e, zaten şu konuşmalarımdan siz anlamışsınızdır. Yani bir takımla bu kadar oynanmaz. Hani eleştiri yapmak gerekirse. Yani yerler bu kadar değişmez. İlk on birler bu kadar değişmez. Benim tabii bu görüşüm. Yani doğrudur, yanlıştır. Ben hep şunu gördüm yıllardır. Ne kadar olmuş? Biz de şaka maka zaten hani otuz senedir neredeyse mesleğin içindeyiz. Ee, bu sene de otuzuncu senem aslında. Enteresan. Aa, çok ilginç. Tam otuz sene olmuş. doksan birde başlamıştım. Eylül ayıydı. Ee, bak Eylül'deyiz, otuz sene. Enteresan. Bir şöyle kendime bir onur ödülü falan vereyim ya. Ya da spor yazarına söyleyeyim. Bana bir onur ödülü versinler yani. Yani yaşam boyu spor yazarı falan filan gibi. otuz sene olmuş şaka maka. Neyse. Ee, şunu gördüm ben hep. Ee, kadrosunu ilk on birini rahat sayabildiğimiz takımlar e, genelde şampiyon oluyorlar. E, ve işte geçen sene Beşiktaş böyleydi. Şampiyonluğu kazandı. Yine Beşiktaş'ta hemen hemen aynı e, istikrarı görüyoruz. İşte Fenerbahçe'de defans şimdi üçlü olarak hemen hemen ortaya geldi. Ama önümüzdeki önündeki dörtlü ve üçlü daha tam böyle hani Fenerbahçeliler, hadi Gustavo da diyelim tamam. O da yerinde. Ama onun dışındakiler şimdi Ferdi, işte Hollanda Under yirmi birde on numara oynayan Ferdi üç dört üçün solunda mı oynar?
Yani hani ben oraya oraya yakıştıramıyorum Ferdi'yi. Bence orada oynamaz bana göre. Yani gidip bir maçta böyle tesadüfen kayıp ayağından adamın top aldı da Altay maçında bir adamı geçti, bir çalımda attı, otuzdan vurdu da gole attı diye Ferdi orada başarılı demek değil bu. Ben bunu anlatamıyorum maalesef birçok futbol tartıştığım arkadaşımla da, aslında çok da insanlarla futbol tartışmayı da sevmiyorum. Çünkü hakikaten futbol artık öyle bir yere geldi ki yani kimseyle ortak noktada buluşma şansımız olmuyor. Ee, işte ben mesela geçen bir sevgili Ümit Davala'yla programda ona sordum. Ya dedim Ümit'ciğim ben şunu merak ediyorum dedim. Mesela biz bundan sonra dedim sol ayaklı bir ismi dedim sol açıkta göremeyecek miyiz dedim. Hani bitti mi yani? Hani sol açığın görevi sağ ayaklı olacak da içeri çekip şut mu çekecek? Onun bir tek görevi o mu? Adam geçmeyecek, sıfıra inip orta yapmayacak, çaprazdan gelip şut atmayacak. Bunlar yok. Sağa çekecek, sağ ayakla şut atacak. Bir tek bu mu yani? Hani buysa işte futbolun da geleceği pek parlak değil. Ben de size bunu söyleyeyim. Ama dediğim gibi bazen de diyorum ki oğlum Göktuğ, hani senden başka bunu konuşan olmadığına göre ve bütün takımlarda böyle oynadığına göre bende bir yanlış var diyorum herhalde. Ama sonuçlara bakıyorum zaman içerisinde de hepsi mutsuz. Yani enteresan valla, ben pek anlayamıyorum. Ee, nasıl, hangi bir mantıkla bir futbol dünyası gelişti, ortaya çıktı. Hani Alex Ferguson'la falan imkanım olsa da keşke böyle bir program yapsak da tartışsam yani. Ya hocam sen ne diyorsun falan desem yani adama. Hani böyle bir şey yok yani. Kanatlar sadece içeri girip şut çekecek. E o zaman forvete niye pivot santrfor alıyorsunuz? Yani uzun adam niye alıyorsunuz? Kim yapacak? Bekler gelip yarım saat geriden mi orta yapacak gelecek? Yani yani çok değişik bir futbol oynanıyor. Ee, açıkçası çok mutlu değilim ben kendi adıma oynanan futboldan. Bütün takımlar için de bu hemen hemen geçerli yani. Hani bir kişi bir takım için söylemiyorum. Genel olarak takımların ben mesela Beşiktaş maçını seyrediyorum. Gökhan Töre'yi yerden yere vuruyorlar. Niye? Sol ayaklı Gökhan Töre sağ açıkta oynayıp topu içeri çekip gol atamadığı için. E Gökhan Töre'nin ben kaç tane sol açıktan pas verdiği, gol attığı İngiltere'de, İstanbul'daki maçlarda hatırlıyorum. Siz bunu unutmuşsunuz demek ki. Ben mi hatırlıyorum bir tek bunu? Yani Gökhan Töre sol ayağıyla sağ, sağdan içeri girip şut çekemedi diye başarısız değil. Sen o zaman onu oynayamıyorsa adamı sol açığa koyarsın. Yani pozisyon bulamıyorsun ya maçlarda hani mesela. Bir denersin yani. Ben ben hakikaten anlayamıyorum. Neyse Fenerbahçe'ye gelelim. Beşiktaş'ı geçen konuştuk. Videosu da var. İsteyen izler. Ee, tekrar işte baktığımızda e, işte Valencia'yı tek santrfor oynatıyorsun. İşte arkalarında şimdi bir kere şunu arkadaşlar şurada anlaşalım. Fenerbahçe üç dört üç oynamıyor. Bunu anladınız mı? Ben bunu söyleyeyim çünkü Türkiye'de söyleyen yok. Yani ben söyleyeyim de öğrenin. Farkına varın. Kimse söylemiyor çünkü. Fenerbahçe üç altı bir oynuyor.
Fenerbahçe üçlü stoper, dörtlü orta saha, önlerinde iki orta sahada ve bir tek santrforla oynuyor. İşte böyle olunca zaten o yüzden Fenerbahçe gidemiyor. Yani pozisyon bulamıyor. Ortaya sıkışmış. E zaten Fenerbahçe'ye çıkan ben de rakip takım hocası olsam çift ve ön libero, üç ön libero falan koyarım. Gö- gömülürüm. E Fenerbahçe'de pozisyon bulamaz. Dediğim gibi hani Altay maçında gidip oradan çocuk alacak, yatacak, üç kişi geçecek de şut atacak, kaleci de alacak. Öyle bir dünya yok. Ya da Adana Demirspor maçında tık tık iki tane pası attı adam, e, onun kalçasıyla gol attı falan. Bunlar işte o oluyor işte. İşte bunlar olduğu zaman zaten e, yanılıyorlar. Yani bunlar olunca doğru yaptığını zannediyor insanlar, yanılıyorlar. İşte işin temel şeyi bu. E, ama ben zaten hani şu anda Fenerbahçelilerle konuşuyorum. E, hani bu işi takip eden Fenerbahçelilerle, e, koyu Fenerbahçelilerle zaten pek mutlu olan da zaten görmedim. Ama bu maçtan bağımsız söylüyorum. Ha, bugün kimseyle konuşmadım ama ben evde oturdum kendi kendime e, maçı seyrettim. Kimseyle de maçtan sonra konuşmadım ama genel olarak herhalde gene bugün de pek mutlu değillerdir e, zannederim. Çünkü pozisyon e, bulamadan e, gene geçen bir maç oldu e, Başakşehir maçı da. Ya sonuç olarak e, Fenerbahçe'nin hocası e, taraftarla işte işleri iyi giderse kahraman olur. Yani öyle bir enteresan bir tip. Zaten oynamayı da çok seviyor e, tribünlere. E, işleri iyi giderse kahraman olur. İşler kötü giderse de e, işte ne olacağı zaten genelde Türkiye'de belli. Ama Türkiye'de de biliyorsunuz hani hoca olabildikten sonrası çok önemli değil. Hani sen bir takım başına gel yeter. Sen gel, ondan sonra zaten ister kovul ister git. Ne olacak? Alıyorsun paraları iki, bir yıllık iki yıllık. Zaten geldiği gün hayatın kurtuldu zaten. O da bir yanlış yani belki de. Çünkü adam öyle güzel geliyor ki geldi ve ne olacak? Beşinci hafta kovuldun. İki senesini falan alıp gidiyor. Milyonları alıyor gidiyor. Belki <laughs> birçoğu da belki kovulmak ister yani hocaların. Ben tabii tanımam etmem hiçbirini. Ama böyle bir şey yok yani. Böyle bir düzen de yok. Yani ne bileyim mesela ben bir kulüp başkanı olsam hocayı getirirken şunu derim. Hele Türkiye'ye getiriyorsam. Kardeşim zaten bu bizim takımlar ilk üç garanti. Beşincinin altına düşersen belli bir hafta sonra tazminatsız görevine son verilir falan diye demek lazım. Yani ben öyle yapardım yani. Yani bu kadar rahat olmaması lazım e, bu işlerinde. Neyse o da işin bir diğer tarafı. Şimdi şunu söyleyeceğim. Maçlar olur, kötü gider. Ben dört hafta, iki üç haftadır da söylediğim için bunu tekrar söylüyorum. Şimdi e, maç içerisinde hoca değişiklikler yaptı değil mi? İşte bir sürü işler yaptı. Onu aldı, bunu aldı, Mesut'u aldı, şunu aldı falan filan. E, peki şunu niye, niye yapmıyor acaba? Yani merakımdan soruyorum. Novak'ı da almışsın, bek özelliği olan. Niye bir stoperi çıkarmıyorsun ya mesela? Yani bir stoper niye çıkmaz? Yani sen galibiyeti kovalarken rakip de senin tek bir adamla zar zor üstüne gelirken ki Okaka hani driplingi olan falan bir adam da değil. Zaten bir tek topla gelen e, Oyun, oyuncuları var. O da zaten asistleri yapıyor. Yani hani onu durduracağına Okaka'yı üç stoperle durduruyorsun. Ama arkaya paralel atılan toplar şeyde ne derler? Ee, sıkıntı. Yani işte diyorum ya mesela herkesin bir taktiği vardır. Sen işte üç altı bir oynamayı seviyorsun. Yaparsın. Doğrudur. Ama maçın gidişatında hani nasıl eski atıyorum Gordon Milne'den gördük ilk Ulvi gider santrfora falan giderdi. E işte yani hani bir şeyler yapmaya çalışırdı. Mesela Kasımpaşa maçında artık son dakikalarda bir Canavli ile Kasımpaşa Trabzon maçında Donk gitti. Hani bir şey denemek lazım. Yani hala sen üç stoperle kazanman gereken ya da beraber, en azından beraberliği kurtarman gereken bir maçta neden üç stoperde ısrar edersin mesela? Yani ben bunu da anlamıyorum. Dediğim gibi ben zaten hiçbir hocayı anlamıyorum. Bak en iyisinden en kötüsüne. Ben anlamıyorum. Bak inanın ben e, ister geri kafalı deyin, ister düz adam deyin. Ben Alex Ferguson zamanında kalmış. İşte sağdan sağ açık gider, soldan sol açık gider. Sol açık pozisyonu bulursa sağa çekip içeri girer. Şimdi ben mesela sol açık değil, ben anlatırım bunu zaman zaman. Yani benim öyle bir profesyonel futbolculuk kariyerim yok. İşte amatör amatör biz kendi çapımızda oynardık. Hani iyi oynadığımızı söylerlerdi. Ha, ben sonra okumayla devam ettim. Futbola devam etmedim yani. Ee, sola çek, sağa çekerdim. Tekrar sol ayağımla içeri girerdim ceza sahasına. Pas verirdim ya da şut çekerdim, gol atardım. Sıfıra inerdim, orta yapardım. Sonra ben çok fazla sol açıkta gol atınca sol ayağımla, sağ ayağımla değil. Çok gol atınca beni hocam santrfora çekti. Ben öyle nacizane santrfor olarak genç takımlarda falan oynadım. Dediğim gibi sonra da bıraktım. Amatör olarak halı sahalarda <laughs> devam ettim futbolculuk kariyerime. Yani dediğim gibi yani bunu anla, hocalar şunu nasıl anlayamıyor yani mesela ben onu anlamıyorum. Yani bir adamın başarılı olması için sol açıkta gol atama, atması için sağ ayaklı olmasına gerek yok yani. Bakın N'Koudou Beşiktaş'ta attığı gollerin yarısını sol ayakla attı N'Koudou. Sağ ayakla atmadı yani. Çoğunu sol ayakla attı. Sağda da atıyor arada ama yani solla atıyor. Yani bunları görmek lazım. Ee, Dort, Dortmund maçında Ghezzal'a çok güzel Pjanic bir pas attı. Ghezzal sağ ayağı olmadığı için o topu alamadı. Orada sağ ayaklı bir oyuncu olsaydı tek düzeltip gol atabilirdi belki. Yani bizim bakın Exxen'e girin. Maçın özetleri içerisinde ikinci yarıda görün o pozisyonu izlerseniz. O pozisyonda orada sol ayaklı değil de sağ ayaklı bir oyuncu olsaydı golü atardı. Ghezzal e, sağ çaprazdan mı attı golü? Göbekten attı golü e, Antalya maçında da. Yani ben diyorum size Ghezzal aslında bence oynayabileceği en güzel zaten forvet arkası. Neyse. Hani çok da dediğim gibi artık her hocayı da eleştiremem. Yani sonuçta dünyada da oynanan bir futbol var. Yani herkesin bir şeyi var. E, oyun mantığı var herhalde. Yani buna evrilmişler. Mesela atıyorum on, on sene önce böyle bir şey yoktu. İşte bir Messi'lerden sonra Robben falan girmeye başladı, yaptı. Dediğim gibi bunu üç beş oyuncu zaten bana göre iyisini yapıyor. Diğerleri çok yapamıyor zaten. Ee, böyle bir şeye giriyorlar. Ha, Fenerbahçe'de de konulardan böyle bazen dağıtıyorum, kusura bakmayın. E, Fenerbahçe'de de zaten forvetin arkasındaki işte oyuncuların dribling özelliği olmadığı için, topla da gidemedikleri için e, işte sonuç alınamıyor. Bu kadar basit yani. Ki zaten mesela Osayi Samuel hani sağda değil de sağ önde oynasa Bir şey yapacak adamı, bir de tekniği olmayan, hani en düz oyuncu atıp giden bir adamı sol açığa koyuyor ki güya çekip de içeri vuracak falan. Yani imkansız bunlar. Yani ha, yılda bir gol atarsa orada eyvallah. İki atmaz bak, ben size net söylüyorum size yani. Ha, bunu da unutmayın. Ha, bunu da artık hani bunu görmek için bir milyon dolar falan almaya da gerek yok ya. Birazcık futbolu bilen insanların bunu görmesi lazım yani. Ben nasıl görülmüyor, konu edilmiyor, kimse konuşmuyor. Hani arada bazen valla program bile izlemiyorum bazen ya, bakıyorum. Hani ya birileri de konuşsun diyor, yok konuşan yok. Fener üç dört üç oynuyor. Oynamıyor kardeşim, ne üç dört üç oynuyor? Fener üç altı bir oynuyor. altı tane orta saha oyuncusuyla hepsinde yerleri değişik. Sol açık oynayan sağda, sağ açık oynayan on numara bir yerde. İşte on numara diye bildiğimiz Mesut sağ açıkta falan bir yerlerde falan filan. Neyse yani e, hani şunu rahat konuşuyorum. Hani biliyorsunuz ben böyle sırf hani maçtan sonra, yenilgiden sonra konuşan bir adam değilim. Hemen Fenerbahçe'nin kazandığı maçlardan sonraki e, yorumlarıma da bakarsanız zaten orada da Fenerbahçe'nin atak yapamadığını, pozisyon bulamadığını, çok berabere kalacağını söylemiştim. E, ha bugün Başakşehir artı bir e, performans gösterdi. İşte Visca'yı tutamadılar. E, Fenerbahçe Başakşehir kazandı. Ha Başakşehir kazanacak bir futbol mu oynadı? E, yok, gömüldü. İşte Fenerbahçe'yi zaten gömülüp oynayan, bakın e, geçen sene bu Erol Bulut'un takımlarına da yapıyorlardı. İçeride, içeride gömülüp oynayan kazanıyordu Fenerbahçe'ye karşı. Yani puan alıyordu en azından. Yani Fenerbahçe'ye açılmadan gömüldüğün zaman, çünkü adam eksiltemiyorlar. Adam, adam geçemezsen futbolda e, kapalı takıma ne yapacaksın? İki seçenek var. Ya orta yapacaksın sıfırdan. E bunlar sıfıra inemiyor. Ya da uzaktan şut atacaksın. Şutu da bir tek Gustavo atıyor benim gördüğüm kadarıyla. E, zor yani. Fenerbahçe'de hakikaten gol yaratma şeyi zor. Yani bu ya, hakikaten bu şeydir yani böyle e, kafayı koyacaksın, futbolcuyu sahada koyacaksın. Bu futbolcu topu ayağına aldığı zaman ne yapar? Bunu herkes düşünmüyor galiba benim gördüğüm kadarıyla. O yüzden maça baktığın anda zaten e, görüyorsun ki Fenerbahçe gol pozisyonu bulmakta zorlanacak. Kadroyu sahaya gördüğün anda anlıyorsun bunu yani. Ben anlıyorum en azından. E, böyle bir durum var. E, o yüzden Fenerbahçe'nin yani şöyle söyleyeyim, hani o yıllardır özlenen şampiyonluğu kazanmak istiyorsa, ha bu kadro şampiyon olabilir mi bilemem. Beşiktaş iyi çünkü. Ama e, Galatasaray'a önüne geçebilir. E, çünkü Galatasaray'ın da çok tecrübesiz genç oyuncuları var. Onu da biliyorsunuz söylüyorum. E, özellikle ben bu Rumenler hani böyle para verilip alınmış e, oyuncularda, yani çünkü Türkiye'deki bu ekonomik durumlar ve sıkıntı varken şu anda kulüplerde hani böyle parayı verirken çok dikkat etmek lazım yani. Hani böyle milyon euroların verildiği takıma bilemedim onları da zaten onu da söylüyorum devamlı. Ee, çok beğenmiyorum açıkçası. Ee, o yüzden şu anda Fenerbahçe'nin ciddi olarak bence bir sistematik bir değişikliğe ihtiyacı var öncelikle. Yani e, ha şimdi şu var. Tabii bu dediğim de hani komik de gelebilir tabii size. Şimdi kaç hafta geçmiş, hazırlık kampı olmuş, kadro kurulmuş üç dört üçe göre. Yani olmayan üç dört üçe göre yani üç altı bir ya. Ee, ona göre bir kadro kurulmuş. Bu kadro tekrardan dörtlüye mötlüye döner mi? Dönebilir mi?
Bilemiyorum. Yani ben şunu bilirim yani. Mesela ben burada Fener'de ne görüyorum? En iyi oyuncu kim? Mesut Özil, değil mi? Kariyeri, şusu busu, iyi yani işte kalitesi. Ee, işte ben mesela kendim bir takım, mesela Futbol Manager biz oynarız ya, beni takip edenler bilir. Bizim hayatımız Futbol Manager. Ee, devamlı Futbol Manager oynarız, böyle bir altılı yedili gruplarımız olur. Orada biz online Futbol Manager oynarız deliler gibi. Bir takımımız olur. Şimdi o takımdaki en iyi oyuncuyu yerleştiririz. Etrafına oyuncu bulmaya bakarız yani. Hani şimdi ben Mesut Özil'i koyarım on numaraya. Arkasına Gustavo'yu koyarım. O da iyi bir oyuncu olduğu için. Orta sahaya işte hani işte yerlilerden falan birini koyarım. Şu üç tane de kontenjanım var ya. Önce bir onları bir yerleştiririm. E, şey iyi, e, Koreli güzel. Onu koyarım. İşte onun yanına duruma göre artık hani birini koyarım çocuklardan. Çok önemli değil. O kimi koyacağım. E, Novak zaten orada duruyor. Ben mesela yerli Caner'i göndermezdim. Zaten sol bek sıkıntım varken, yerli oyuncu sıkıntım varken otuz yaşındaki Caner'in gönderilmesini de anlamadım. O da bildikleri vardır. Bir şey diyemiyorum. Çok da önemli değil. E, yani şunu demek istiyorum. Ben e, Mesut'lu on numara koyardım. Hani benim Fenerbahçe takımına önce onu yapardım. Ondan sonra bakardım elimdeki kadroya ne yapabiliyorum yani falan. Yani şimdi tek tek de böyle onu koyarım bunu koyarım da söylemek de belki e, doğru değil ama şunu söyleyeyim en azından. Bu sistem sanki bana Fenerbahçe'yi şampiyonluğu getirmeyecek gibi söylüyor. Yani en azından bunu söyleyebilirim net bir şekilde. Ben bu üç altı birli sistemde e, Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanmıyorum. Yani bilemem. Bu çok iyi olursa neden yanıldığımız üzerinden konuşuruz. Çok iyi olmazsa, devam ederse de niye böyle olmadığını gene konuşuruz. En iyisi şeyimiz o şu anda. Söyleyeceğimiz o. Ama bir sistem değişikliği en azından en azından maç içerisinde ya. Ya maç içerisinde olmaz mı mesela? Hani dört iki üç bir başlıyorsun. dört dört ikiye dönebiliyorsun. dört iki dörde dönebiliyorsun. Hani bir şeyleri değiştiriyorsun. Bazen direkt mesela dörtlüden üçlüye dönüyorsun. Tamamen altı kişiyle falan gidiyorsun. Hani bunları da yapan e, teknik adamlar olabiliyor. Hani ben Fenerbahçe'de bu en azından maç içerisinde mesela işte Sivas maçında da işte maçı kazanman lazım, evindesin. Mesela aynı şeyi söyledim. E, niye bir değişikliğe gitmiyorsun? Mesela e, Berisha'yı alırken Valencia, Valencia'ya mı alıyor, Berisha'ya mı? Yani ikisini neden aynı anda kullanmıyorsun mesela? Hani bu da bir seçenek. Ne bileyim yani hani bir şeyler for, ofansta bir çoğalmayı denemez misin? E, falan diye sormuyorum değil. Durum bu. Yani e, genel olarak e, eleştirdiğim bir sistemle oynadığı için Fenerbahçe hani kolay kolay yenilmez diyordum. Bugün yenildi. Ben genelde hep biliyorsunuz berabere kalır daha çok Fenerbahçe diye hep söylüyordum ama e, Fenerbahçe bugün yenildi. E, İlerleyen haftalarda sıkıntı olacağı çok ortada. E, Hani bu kupalardan sonra olur. Avrupa kupalarından sonra Galatasaray da çünkü Avrupa Kupası'ndan sonra kaybetti. İşte Fenerbahçe de kaybetti. Beşiktaş çok zorlandı. Hem de o kadar eksiğe rağmen ama kazanmayı bildi. Ee, yani bilemiyorum, hani bu da bir yol kazası mı diyeceğiz ama hani Fenerbahçe kazanırken de çok beğen- beğenmedim ben en azından. Yani hani o yüzden hani çok iyi giden bir takımı övüyorduk övüyorduk da hani şu anda ben eleştirmiyorum. Zaten çok beğenmiyordum. Kazanırken bile hatta hayret ben o kadar berabere kalırdım ama kazanıyor falan diyordum mesela. Ee, o yüzden şu andaki gördüğüm e, Fenerbahçe'nin sisteminin e, biraz sıkıntılı olduğunu söyleyebilirim. Evet, haftalar geçiyor, e, oyunlar oturacak. Daha ona göre tabii ki yorumlarımız da mutlaka değişecektir. Ama bugünkü e, Başakşehir maçından sonra benim gördüğüm tablo bu. Bir de kısa bir beş dakikalık video yapayım dedim ama maşallah çenem de uzamış. E, abone olun. Hani oluyor böyle ting, subscribe falan. Bir abone olun, paylaşın. Abone sayımız çok az, yükselmedi bir türlü. Ee, inşallah yükselir. <laughs> Çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.